Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Mega Kumbarayı açacağız sizlerle birlikte. Kulübümüzün kasmış olduğu, benim de içinde bulunduğum 9-10 kişilik ekibin kasmış olduğu Mega Kumbarayı sizlerle bugün açacağız. İnşallah karakter açarız, inşallah kostüm açarız, güzel şeyler açarız. Yolumuza tam gaz devam ederiz arkadaşlar. Hatırlatmamıza da gelecek olursak Brawl Stars ekibi, Brawl Stars severler, Brawl Stars tayfası kanala abone olup şu videoda temizinden bir like atıp bizi yükseltirlerse çok güzel olur. Çok seviniriz. Çok makbule geçer. Abi şimdi ilk olarak videoya geçerken Ender bir sandık var abi. Bu sandık artık neye çevrilir? Efsaneviye mi, gizemliye mi, neye çevrilirse bunu açacağız arkadaşlar. 1, 2, Ender geldi abi. Ender'den devam edeceğiz. 100 XP geldi. Hızlı şekilde destansı geldi abi. Ne geldi? Güç puanı geldi abi. Hızlı şekilde süper Ender. Abi bu Ender kim ya? Şu Ender'i bana bir gönderin abi. 20 mücevher geliyor abi. Abi gelen destans hadi. Hadi karakter mi? Kenji'ye şey mi geldi? Kostüm geldi. Kenji'ye meyve samurayı geldi. Lan dün bunu alacaktım ki iyi ki de almamışım. Şimdi hızlı bir şekilde basıyoruz abi. 50 tane altın. Ender'den başka ne geliyor? Güç puanı geldi. 25 güç puanı geldi abi. Daha bir şey yok mu? Mega kumbarayı bu kadar mıydı abi? Açtık bu kadar mıydı? Şuradan ücretsizleri toplayalım bari. Yapacak hiçbir şey yok. Şansımıza Kenji'ye bir tane meyve kesen Kenji geldi arkadaşlar. Maalesef yapacak hiçbir şey yoktur. <laughs> Şimdi ne yapalım abi? Bir iki savaş atalım bari. Neri? Sarıların Brock'la bir saldırı atalım arkadaşlar. Sarı Brock'u dün almıştık. Videoyu izleyenler bilir. Bundan bir saldırı atalım bakalım nasıl bir şey yapacak. Şuradan kulübe bir tıklayalım arkadaşlar. Hoş geldin Melihcan falan fişman. Arkadaşlar kulübümüz bu şekilde, gelip bizlerle birlikte oynamak isteyen arkadaşlarım varsa buradan gelebilirler. Minimum gereken kupa 5000'miş. 5000'e çekmişler. Gelip bizlerle birlikte oynayabilirsiniz. Hatta benimle birlikte oynamak isteyen arkadaşlarım varsa da ID'm bu şekilde benden birlikte oynayabilirler. Beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz diyelim. Şimdi abi tek hesaplaşmada bir el bir saldırı atalım. Hızlı bir şekilde bir bakalım nasıl olacak. Neler gelecek, neler gidecek. Bakarsın burada bir tane de sandık mandık gelir. Abi kafadaki bandajı aldılar. Kafam bir şişmeye başladı. Yumurta gibi aynı. Çok bir hoş abi. Aldık mı lan? Kaşla göz arasında Usain Bolt'u indirdik mi?
Oo. Hadi be. 3 kişi kalmıştı. Onu da alacaktık arkadaşlar. Maalesef internetimizden kaynaklı çok güzel bir verim değer elde edemiyoruz. Taha'cığım şu anda şeydeyim, videodayım. Senden videodan sonra kesinlikle oynayacağım diyelim. Şimdi abi ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Bir saldırı daha atalım mı? Ya da şuradan bir aşamalı atalım abi. Farklılık olsun. Bir aşamalı saldırısı oynayalım, yapalım. Aşamalı bakalım neler yapıyoruz, neler ediyoruz görün. Abi bakın, internet bu şekilde olduğu halde ben böyle oynuyorsam siz gerisini düşünün. Burada da yine sarıların Sülo Bro seçeceğiz abi. Leon arkadaş Leon'u seçti. Bizim efsane karakterimiz Leon'umuzu da aldı. Şunu şuradan bir öneri yapalım. Bibi'yi al diyelim. Ya da şuradan ay lanetini al. Gitti. Neydi? Stritch midir? Strinch midir? Nedir? Onu aldı. Savaş topundayız arkadaşlar. Brock'la yargı dağıtacağız. Rakipte de abi şey varmış. EMZ var.
Let's go.
Da indirsenize be kardeşim. Ne güzel topu aldım. Forvetim gidiyorum.
Time to move to the boombox groove.
Oo shit. Ya internet senin ben var ya seni bu şey müjdeleyene yenileceğiz muhtemelen abi.
For real?
Adamlar atar abi. Atamayana atarlar. 4 kere ölmüşüm, kimseyi vuramamışım. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Kansız beyin alalım. Kansız beyinle bir şey atalım. Mücadele. Ama internetim kötü.
Sizler de benden birlikte mücadele ne abi? VS atmak istiyorsanız arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Her türlü VS'ye varım abi. Her türlü VS'ye varım. 10 numara VS atarız. 10 numara kapışırız. Gelin. Abi kazanırsın sen. Kralsın. <coughs> Şimdi geliyor arkadaşlar, bakalım. Kansız beyin bizi yer mi? Biz mi onu yeriz? Kansız beyin ne abi? Kabul ettik lan, şuraya geçsene. Heh, kendi geçti. Attı. Ben yine aynı şeyle Brock'la saldıracağım arkadaşlar. Sarıların büro. <coughs> Ödül avı açmış.
Let's go.
Let's go. Hadi Brock.
Don't do that.
Aldı. Aslanım benim, aldı. Ha, çok uzun süre. Lan git, gideceksen git be kardeşim be.
Don't do that. Oh, I was lagging. Time to move to the boombox groove.
Abi bu niye böyle oldu ya?
Time to move to the boombox groove.
Boombox, baby. For real? Ooh, I was lagging.
Brock bir el bile alamadım be kardeşim. Niye böyle yaptın bize?
Ooh, you're so lucky. Time to move to the boombox groove.
Abi şu internetin rezilliğini görüyorum. Telefonu da bağlamadık. Tam videoya geldi abi. Hemen şuradan şunu bir değiştir. Nerede? Zoom Leon'u al abi. Hemen al. Hızlı bir şekilde tekrardan hazır verelim. Bir elle bundan atalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bunda da yenilirsek yapacak hiçbir şey yok. Telefona denk gelmedi. Telefona denk gelse.
Time for trouble.
Ya kardeşim nasıl bir şeysin sen ya, yemin ediyorum.
Time for trouble. Watch out, here I come.
Ya abi şu interneti görüyor musunuz abi? Bak internetin rezilliğini, çöplüğüne bak abi. Şu internet az iyi olsa ben neler yaparım da. Bu sefer aldı, hak etti, tamam. Da internetin çöplüğünü gördünüz arkadaşlar. Neyse daha fazla uzatmayalım zaten. İnternetimiz zaten çöp. Her zamanki gibi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benden vs atmak isteyen arkadaşlar zaten göstermiştim. Beni ekleyebilirsiniz. Benden birlikte oynayabilirsiniz. Kanala da abone olup videoda like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.